Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy son. Değil mi?
Evet son.
Evet.
Bu arada söylemeyi unuttum. Yanımda Ömer Faruk var. Şimdi okuyorum.
Bir de Mirza.
Son bir son mücadele. Tüm düşmanlarınız bir araya geldi ve to topraklarını al aldığınız için sizi bitirmeye yemin etti. En iyi seçeneğiniz onları, onları fethederken elde ettiğiniz tüm teknolojiyi kullanmaktır. Düşmanların heykelini yıkın.
Abi şimdi. Oğlum neden bunu yapmıyorsun?
Sence benim Sence benim okumam hızlı mı?
Dur dur. Dur dur şunları. Oğlum bence kim oynat söyleyeyim mi? Bu madenciyi oynat.
Bir şey diyeyim mi? Sence sence benim okumam hızlı mı? Hızlı mı sence benim okumam?
Hmm, iyi okun. Oğlum var ya şurada bir güç kullanabilir miyiz ki?
Böyle güçlerimiz var.
Bunu alayım mı?
Hayır. Onlar madenciliği çıldırtıyor. Dur, çok madencimiz olsun. Öyle çıldırtalım madenciyi. Bu kontrolü bırak. Kontrolünü bırak madencinin.
O madenci çıldırırsa ne olur?
Ama
Bütün hemen mi yapar?
evet hemen böyle böyle yapıyor.
Hırrrr, bitti. Hırrrr, bitti. Tırrrr, bitti. Oğlum altınımız çok.
Şimdi durun. Durun durun biraz daha madenci. Heh. Tamam şimdi iki tane daha, ikisi de gelsin. Madenci çılgınlığını yapacağım.
Ee, kılıcı, kılıcı almayacağız mı?
Çıldırın.
Oo biraz hızlanmaya başladı. Bak eskiden böyle Talha.
Evet.
Ama şimdi böyle oldu.
Evet.
Bak eskiden böyle.
Oha çok altınımız var. Çok altınımız oldu.
Kaç? Bin. O.
Oha.
Oha çoğalıyor.
Oh, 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 bu son.
Dev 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 dev.
Dev al.
Dev.
Oğlum sonra da büyücüyü al.
Evet sonra da büyücü alalım.
Devci.
Allah saldırın saldırın saldırın. Bunlar okçuları bizi öldürecek ya.
Oley. Oğlum boss'umuz nerede?
E son. Durun boss'umuz geliyor. İşte bu.
Nerede?
Boss.
Oğlum biz bunu son seviye yapmamış mıydık?
Son seviye.
Ee, bu ağaç kötüymüş.
Oğlum çünkü ha kostüm yaptık çünkü.
Ha o diğer haritadaydı.
Kostüm değil mi?
Hayır.
Oğlum iskelet kostümünü yaparsak iyi olur değil mi?
Hmm, bir tane de Magikill bastım. Arkadaşlar şu an bizim orada çılgınlığa döndü.
Oğlum bak böyle yapıyorlar.
Pas okçu. Arkaya pas okçu.
Böyle yapıyorlar ama oğlum bildiğin onu kullanınca böyle yapıyor.
Hayır böyle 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 böyle.
Oğlum çok da hızlı değil.
Arkaya da pas okçu basıyorum.
Bas okçu bas bas. Oğlum var ya büyücüyü de al neden söyleyeyim mi? Çünkü gerekiyor.
Neden pas okçu basıyorum biliyor musun?
Oğlum dur dur ne güçleri var? Kalkan var.
Bir şey diyeceğim.
Bu kalkan ne işe yarıyor?
Onlar koruyor. Bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ee, bu da vuruyor.
Gelin kulağınıza bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir saniyeliğine videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar söyledim ama sakın söylemeyin, tamam mı? Söylerseniz siz de küserim.
Tamam.
Şimdi arkaya bir tane daha büyücü.
Ya söylemek istiyorum ama söyleyemem.
İki tane. Söyleme.
Arkadaşlar ama ipucu vereyim mi?
Evet.
Yani bu şey çok çılgın.
Evet böyle efsane bir şey.
Oğlum öyle bir güç.
Soldurun.
Boom! Oğlum bizimkisi ultra.
Bizimki uçuruyor.
Boom! Oy! Boom! Boom!
Ben de söylemek istiyorum.
Bizim okçularımız.
Söyleme.
Söyleme.
Zaten söylemeyecektim ki.
Boom. Ne diyecektin? Oğlum sanki ölürken yıldız çıkıyor.
Hmm.
Ay.
Evet bak. Yıldız. Büyücü yapıyor yıldızları. Hadi gelin geri gelin geri geri geri.
Oğlum ama var ya, o şey gelirse işimiz bitti.
Bunun için çok okçuya ihtiyacımız var. Hayır, okçuyla öldürebiliriz.
Peki. <coughs> Boss'u öldürebilir miyiz bununla?
Hayır, boss öldüremeyiz.
Hayır Mirza öyle değil.
Evet öyle değil.
Oğlum peki ne zaman söyleyeceğiz?
O gelince.
Ha yani o senin dediğin şey olunca. Dur dur videoyu durdurayım.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir konuşma yaptık geldik.
Arkadaşlar bunu yenmek için bize okçular gerekiyor. Ultra okçu olmalı.
Evet.
Büyücüler gerekiyor mu?
Evet gerekiyor.
Peki bu boss? Oğlum o zaten bu boss'un şeyi.
Gerekiyor. Neyse arkadaşlar.
Hı hı. Evet evet.
Hadi. Birisi mi giriyor? Yok yok, odaya birisi girmiyormuş. Arkadaşlar bence bu kadar okçu yeter.
Evet.
Sizce?
Evet şimdiden beş dakika olmuş. <laughs> Oğlum bu ne? İki kişi. Bak ne söyleyeyim mi? İki kişi. İki tane savaş. İki tane kalk Sniffer. İki tane Sniffer, bir kılıççı.
Sniper değil.
Ya yok üç tane ee, neydi? Üç tane neydi?
Üç tane Spearton mıydı neydi?
Üç tane Spearton.
Kılıççı.
Ee, birkaç
Birkaç tane büyücü.
birkaç tane büyücü. Bir iki tane de
Birkaç da. Madenci.
ya hayır kılıççı.
Evet kılıç.
Oğlum abi.
Ama madenci de çok az.
Oha okçu, okçumuz çok.
Abi şunu kontrol.
Yok yok, kontrolünü alma, almana gerek yok.
Neden?
Çünkü elli de, çünkü elli de elli oldu.
Oğlum bence öyle daha hızlı.
Saldırın.
Abi şimdi ordu geliyor. Oğlum o kal O heykeli yıktıktan sonra hemen kaçalım.
Niye? Evet zaten öyle yapmamız gerekiyor.
Abi baksana iki boss da aynı anda.
Öldü.
O onu tekte öldürdü.
Hayır, okçular sayesinde öldü.
Ha. Oğlum bence bu hemen ölmez yavaş. Aa baksana kırılmaya başlıyor.
Hmm, kırılmaya başlıyor ya. Uyarı düşman takviye çağırdı.
Hmm.
Takviyeden mi korkacağız lan biz?
Oğlum biz hiçbir şeyden korkmay korkmayacağız.
Ha, valla.
Bizim dev hala ölmedi. Bizim dev oha çok dayanıklı lan. Aa lan büyücülerimiz uçtu.
Abi bizim oğlum bizim dev hala ölmedi.
Öldü lan.
Öldü.
Geri çekilin lan, geri çekilin, geri çekilin.
Savun abi abi geliyor.
Saldırın.
Bum.
Bu da
Aa ubi öldü.
Oh, oh, oy, oy, oy.
Ya bizim hmm, kaç abi kaç abi.
Kılıççı, kılıççı, kılıççı. Arkadaşlar şimdi kırbaç, kırbaç, kırbaça ihtiyacımız var.
Oğlum abi bizimkisini kıracaklar.
Çok kırbaç, kırbaç, kırbaç. Lan kırbaç alamıyoruz.
Büyücü abi bize bir şey ver. Maalesef veremeyeceğim çocuklar.
Lan veremiyor. La, cırr, cırr.
Ölün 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 ölün.
Ölün. Ölün, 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 ölün.
Geberin geberin geberin.
Geber, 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 geber.
Ölün ölün ölün.
Saldırın, saldırın okçular. Hadi okçular saldırın.
Büyücü abi bari bize bir şey verseydin ya.
Hmm, ama veremiyor. Çünkü paramız yok. Aha saldırıyoruz.
Abi boss çağır.
Boss çağıramıyoruz. Paramız yetmiyor. Aa yetiyormuş.
Ho. Hem...
Ama yetemiyor. Ama yerimiz yok.
Neden yerimiz yok?
Bak basıyorum ama yerimiz yok. Bak. Alttaki.
Ha.
Aha. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz.
Ah, aa içim.
Adam. Hayır.
Arkadaşlar şimdi bossların kralı.
Hayır bu değil.
Yok bu değil.
Arkasındaki.
Arkadaşlar e, bu ne?
Arkasındaki.
Arkadaşlar.
Artistlik yapma. Öleceğim.
Arkadaşlar bossların kralı dediğimiz şey bu.
Evet. Saldırın. Dın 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 dın.
Abi bossların kralı geldi, ne yapacağız?
o.
Dın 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 dın.
Tala o bizden mi? O bizden mi?
Ha?
Bu boss.
Hı hı.
Bu boss.
Hayır.
Hayır, bozların kralı.
Hayır, devlerin kralı.
Hayır bizden değil. Değil.
Devlerin kralı bu.
Bak ama şöyle şarkı olsa.
De.
Arkadaşlar.
Dın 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 dın.
E zaten öyle öyle bir şarkı var. Öyle bir şarkı var.
Zaten o şarkıyı çalıyor.
Oha, ölüyoruz. Öldü.
Öldü mü?
Kaç saniye video? sekiz saniye olmuş. Oh, Spartalı geliyor.
Dın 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 dın. Ne yaptı onu? Tap. Bu ne? Dın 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 dın. Dın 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 dın
Biz mi kazandık? Talha biz mi kazandık?
Arkadaşlar hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar kılıç.
Bak dur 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 dur.
Sus sus. Zaten öyle şarkı çalıyorlar.
Dur dur aç sesini aç aç.
Ama durun durun.
Win.
Win aldık.
Kazandık. O bu ne? You win. Oyunun kralı olduk.
Oyunu bitirdik ya.
Hayır.
Ne oldu?
Yeni bölüme mi dedi?
Hayır. Evet var.
Aa son.
Evet var var.
Yeni bölümler. Aa bu ne? Misyonları.
Misyonlar.
Aa turnuva.
Haftalık seviyeler.
Turnuva. Yenelim herkesi.
Ar tamam. Hadi bakalım bir de turnuvaya girelim.
Hadi.
Oğlum dur dur ilk önce.
Artık arkadaşlar bütün simgeler bende var.
Normal.
Artık bu oyun bu oyun bizden sorulur.
Dur dur bir tanesini seçelim. Dur. Hı. Hı. Hı.
Dun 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 dun.
Oo abi bu iyi. Cın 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 cın.
Dun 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 dun.
Dur dur şarkı gibi. Cın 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 cın.
Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun dun dun.
Oğlum Miza sus be. Senin yüzünden ne?
Hadi arkadaşlar neyse bir tanesini seçin ya.
Dın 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 dın.
Hadi hadi bir tanesini seçin, boş boş uğraşmayın.
Bunu seçeyim mi?
Tamam. Oka bas. İstersen istediğini seç.
Dur dur bu bu. Abi ya keşke onu seçmeseydim.
Klasik takımlar az bir miktarda.
O bu ne oğlum? <laughs> Ya neden bunu seçtim ya?
Klasik takım.
Keşke boss'u seçseydim.
Dun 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 dun.
Aa çoğal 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 çoğal.
Şu şunu şunu yap şunu. Tamam, heykelin de tacını güçlendirelim. Bize daha çok altın getirsin heykel.
Abi bu ne? Bu kim?
Nene.
Nene. Nene bizimle bir savaşacak nene. Neneyi al sana. Kafasına bıçak sapladım nene nene. Oğlum bakalım neneye bak. Nene kılıççı.
Arkadaşlar sonraki videoda da devam ederiz buna.
Evet.
Ay
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
ay ay.